Arkadaşlar, adım Aylin. Bugün gene hobi alanında kendin yap bir projeyle birlikteyiz. Şimdi benim gibi hobileri çok olan insanlarsanız yahut dikiş dikiyorsanız size böyle geniş bir dikiş kutusu gerekir. Ee, bugün kendim için bir dikiş kutusu yapacağım. Bir normal mukavva herhangi bir yerden alınabilecek bir kutum var. Kutu büyüklüğümü baz alırken şöyle bir malzemem var. İçine de sığsın istedim. Ee, her biri bir başka yerde malzemelerin çok kullanışlı olmuyor. Ee, çok sayıda iğneniz, çok sayıda araç gereç aparatınız varsa böyle büyük bir kutu makaraları, iğneleri hepsini bir araya toplayacaktır diye ümit ediyorum. Ee, tutkalım var. Şöyle bol bol sürüyorum. Kapaklar içine yapışsın ve daha sağlam olsun diye. Evet. Şimdi kutum hazır böyle. Burada da e, parça bir Amerikan bezim vardı. Şöyle bir metreye bir metreden daha küçük belki. Bununla kaplamayı düşündüm. Yapıştıracağım tutkalla şöyle içlerine doğru. E, bu böyle tek parça kullanmamın sebebi daha sağlam olsun. O zaman hemen başlayalım. Şöyle bir miktar tutkalı dökeyim. Bez tutkalla biliyorsunuz gayet çok tutan bir nesne. Tutkallıyorum. Tutması açısından. Evet, gördüğünüz gibi kutumun her tarafını laleten tutkalladım. Şöyle çizmiş olduğum bir sınırım vardı. Ona yerleştirdim altını. Şimdi şu kıyısını yapıştıracağım. Sonra şuradan fazlalık bir pay olacak. Onu köşeye getirip onu bekleteyim. Biraz da şuradan kırpayım. Evet. Şimdi bu yanını yapıştıralım. Köşelerdekini daha sonra temizleyeceğiz. Şimdi bırakacağız. Bu kenarları itibariyle kuruyacak. Sonra içinin temizliğini yapıp içini de kumaş kaplayacağız.
Ee, kutumuzu şöyle yapmıştık. Kurumuş. Şimdi hemen şu altını ölçü alalım. Şu kalan parçalardan tek bir yekpare parça yapalım. Evet, şurası uygun görünüyor. Bir daha öyle iplerini alayım. Şöyle ve tabanına bol miktarda tutkallı sudan sürüyorum. Şunu da batırayım bu suya. İyice ve sıkayım. Şöyle bir ucunu. Evet, gördüğünüz gibi içini de tamamladım arkadaşlar. Şimdi gelelim, tabanı böyle kalabilir. Hiçbir mahsuru yok ama şu yanlarını biraz süsleyelim. O kalan iplerden şöyle ben onları böyle şeritler haline getirdim. Laleten. Şimdi onları buraya böyle ezik üzük yapıştırmak istiyorum.
Bu hem kutuyu daha sağlamlaştırır hem de daha estetik durmasını sağlar. Tutkallı olduğu için bu kuruduğu zaman yapışacak. Evet, böyle kutumuzun dört kenarını süsleyelim. Sonra üstünü boyarız. Evet arkadaşlar, kutumuzu şu şekilde yapmış idik. Şöyle. Şimdi kurudu o ve boyuyoruz. Benim şöyle mor bir renk boyam vardı. Biraz sulandırdım onu. Şimdi bir kat görüyorsunuz zaten leke leke oluyor. İnce sulu bir katla önce bir alt dekor yapmak istiyorum. Bir kat boya atmak istiyorum. Sonra farklı renklerde yapıp bitireceğim. Boyadım zaten. İçini boyadım. Şu şekilde oldu. Kenarları böyle oldu. Şöyle boyamaya devam edeceğim. Boyayıp bitirelim bakalım. Şimdi arkasına da gene aynı şekilde devam edeceğim. Evet arkadaşlar, çok mor geldi bana durum. Morun üzerinden biraz siyah geçerek o morluğu ortadan kaldırmak istiyorum. Şurayı şimdi boyayacağım. Hani böyle morla siyah hafif de yeşile döndü. Böyle eskitme kıvamında, böyle alttan morlukların da göründüğü böyle bir tarza sahip olsun istedim. Bu şekilde oldu en son hali. Parmak yaldız boya vardır. Kuruduktan sonra onunla da geçeceğim üstünden böyle eskitme gibi Bir kutu oldu. Şu anda bırakalım kurusun. Arkadaşlar şunları kaldırayım. Sünger yapıştırmıştım. Şöyle bir sünger yapıştırdım buraya. Şimdi kutumuz bu şekilde oldu. Ee, şimdi bunu parmak boyası kullanarak biraz renklendirmek istiyorum. Parmak boyası dediğimiz yaldız boya, şu boya. Bunu böyle parmağınıza sürüp böyle kabartıların daha çok aldığı bir efekt veriyorsunuz. Evet. Şu köşesine sünger koydum. Şöyle bir şeyim vardı, onu da içine alsın istemiştim. Böyle değişik büyüklüklerde makaralarım var. Bunları içine koyabilirim. Şöyle toplu iğneliğim var. Ne küçük bir sepet var. O sepeti değerlendirebilirim burada. Nasıl koysam acaba? Şöyle yanına koyayım bunu da. Onun içine de küçük masuraları koyabilirim. Şöyle. Muhtelif iğnelerim var. Bu süngeri de onun için koydum.
Küçük bir cetvelim var. Şöyle bir makasım var. Evet, gördüğünüz gibi dikiş kutusu derlendi, toplandı. Bakın bir kutudan, bir mukavva kutudan biz çok güzel, kullanışlı, herkesin ihtiyacına göre planlayıp yapabileceği bir kutu yaptık. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.